Cafer. Canberk. Koy lan koy işte koy.
Abi.
Abi. Al çiçek. Mutlu musun? Niye arkamdan sinsi sinsi geliyorsun sen ya?
Niye tedirgin oldun bu kadar? Hı? Vay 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 vay. Çok romantik hareketler bunlar.
Sessiz ol. Melike duyacak. Bak sen buraya gelirken biri seni görmedi değil mi? Melike görmedi değil mi seni? Doğru söyle.
Bilmesini istemiyor musun?
Duymasın. Du, du, duysun ama benim koyduğumu duymasın.
E, kim bırakmış olacak bunu buraya? Bence bu durumu bir adım ileri taşıyalım. Hı?
Nasıl? Ne yazıyorsun kızım?
Görürsün şimdi. Al bakalım.
Yok yok. Yok bu çok fazla. Bu olmaz.
Dünya için küçük ama senin için büyük bir hareket abicim.
Olmaz diyorum. Olmaz. Ya hayır derse?
Demeyecek.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü senin menemeni çok sevdiğini biliyor. Daha da önemlisi unutmuyor.
Allah Allah. Olmaz kızım olmaz. Ben biriyle tek başına yemeğe memeye çıkamam. Panik atak krizi mi geçireceksin? Bana göre işler değil bunlar.
Abi.
Azamet, geldiğini duymamışım.
Hoş geldin Melike.
Ben konuşmanızı falan mı böldüm?
Yo, abim de gidiyordu zaten. Değil mi abi?
He ben gidiyorum. Melike görüşürüz.
Hadi güle güle. Ee, ben bir kahve alayım kendime.
Ah ya ben bilsem yapardım.
Hiç gerek yok. Sen otur, otur. Çalış sen orada. Ha, hadi. Çalış güzel güzel.
Benimle yemeğe çıkar mısın? Azamet.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.